Canlarım merhabalar, ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. A Y T Tarih ilk on soru serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. on birinci soruyu yine sözelciler için ekledim. İlk sorumuz uygarlık tarihi ile ilgili. Hazırsanız hemen başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Çünkü denemeler gelmeye devam edecek, tekrarlar gelmeye devam edecek. Ayrıca T Y T tarih kampını en kısa zamanda paylaşacağım. Tamam mı? İlk sorumuz. Erken ilk çağ uygarlıkları ile ilgili verilen yukarıdaki özellikler aşağıdakilerden hangisine aittir? İskenderiye'den kağıt satın alamayınca oğlak derisinden parşömen adıyla bilinen bir çeşit kağıt icat etmişlerdir. iki yüz bin cilt kitabının bulunduğu bir kütüphane oluşturmuşlardır. Parşömen. Astekyon Sağlık Merkezi. Bu sağlık merkezi ve parşömeni gördün mü aklına ne gelecek? Tabii ki Bergama uygarlığı gelecek. Yunan uygarlığı denilince aklına ne gelecek? Olimpiyatlar gelecek. Tanrı Zeus gelecek değil mi? Helen uygarlığı denilince aklına kim gelecek? İskender gelecek. Doğu ile Batı kültürünü harmanlaştırıyor adam. Mısır uygarlığı denilince aklına parşömen gelmesin. Ne gelsin hocam? Papirüs gelsin. Bu bitki lifinden yapıldı. Bu hayvan derisinden. Parşömen hayvan derisi, papirüs bitki lifi. Ve Fenikeliler denilince aklına ne gelecek? Tabii ki alfabe, cam işçiliği gelecek değil mi? Cevabımız Bergama uygarlığı olacaktır. <clears throat> İkinci sorumuz. İlk Türk Devletleri'nde Tanrı'nın Türk ülkesine bolluk ve bereketi artırarak ekonomik bir güç kazandırması ve Kağan'ın da bunu adil bir şekilde halka dağıtması anlayışına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Biz buna ne diyeceğiz? Biz buna pay ve hisse diyeceğiz. Adil bir şekilde, eşit bir şekilde dağıtacak hükümdar bunu. İşte bu ülüştür. Küç, güç demek değerli arkadaşlarım. Kut, hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğine inanılması. Turan, savaşlarda kullanılan en önemli taktiktir. Töre, yazısız hukuk kurallarıdır. Hakan dahil herkes töreye uymak zorundadır. Cevabımız ülüş olacaktır. Üçüncü sorumuz. Buna benzer bir soru Ö S Y M tarafından tercih edildi. Şimdi öğrencilerim diyecek ki hocam bu soru çok basit ama. Ö S Y M daha basitini sordu. Emin olun buna. İslam Devleti'nin ve Müslümanların Arabistan'da önemli bir güç haline gelmesinde aşağıdaki gelişmelerden hangisinin katkısının olduğu söylenemez. Cemel vakası doğru cevabımız. Mekke fethedildi. Mekke fethedildikten sonra genel af ilan edildi. Mekke'nin Müslüman topraklarına katılması bize neyi gösteriyor? Demek ki İslam Devleti siyasi ve ekonomik alanda güçlenmiştir. Hayber Müslümanların kazandığı ilk toprak parçasıdır. Vergi alınmaya başlandı. Vergi devletin kasasına girecek değil mi? Ekonomik alanda yaşanan önemli gelişme.
Peygamberimiz döneminde yaşandı bu arada. Hendek Savaşı son savunma savaşıdır. Selman-ı Farisi'yi unutma. Çıkabilmesi, ya çıkabilir, çıkabilmesi, çıkabilir. Hendek Savaşı çok önemli. Çünkü savaştan sonra Mekkeli müşrikler artık Müslümanları tanıdıklarını söylüyorlar. Hudeybiye Antlaşması'yla. Bak buradaymış. Şimdi bak bir kez daha bu konuya açıklık getireceğim. Medine Sözleşmesi anayasa niteliğidir. Hudeybiye Barış Antlaşması anayasa niteliği değildir. Veda Hutbesi anayasa niteliği değildir. Anayasa olabilmesi için devletin temelleri atılmalı. Anlaştık mı? Cevabımız Cemel vakası. Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir Hazreti Osman'ın katilini Hazreti Ali'den istiyorlardı. Hazreti Ali de bunu bulmay- bulamayınca, kimin öldürdüğünü bulamayınca iç mücadele yaşanıyor. Savaşı Hazreti Ali kazanıyor. Ayrıca bazı kaynaklara göre Hazreti Ayşe'nin deveden düştüğü de söyleniyor. O yüzden bu ismi almış. Hazreti Ali'yi yenmek zordur. Bir önceki paylaşımda da konuştuk. Hazreti Ali döneminin en iyi komutanlarından biri olarak kabul ediliyor. Hariciler sürekli ona baş kaldırıyor. Haricilerle yaptığı tüm savaşları kazanıyor Hazreti Ali. Sonra suikaste kurban gidiyor. Dördüncü sorumuz. Evet. Yukarıdaki Türk topluluklarından hangilerinin Orta Asya'da İslamiyet'i resmi din olarak kabul eden ilk Türk devleti olan Karahanlı Devleti'nin kuruluşunda etkili oldukları savunulabilir? ÖSYM ne sormuştu? Karahanlı Devleti'nin kuruluşunda etkili olan ve İslam'ı benimseyen boyu sormuştu. Ben size üç tane verdim. ÖSYM sadece Karluk'u vermişti. Karahanlılar Karluk, Yama, Çiğil ve Tusi boylarının bir araya gelmesiyle kurulan bir devlettir. Satuk Buğrahan döneminde İslam'ı resmi din olarak kabul edeceklerdir. El Mücahit, El Gazi diyecekler ona. Beşinci sorumuz. Bu nedenle Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi oluşmuştur? Osmanlı Devleti çeşitli etnik ve dini kökenden halkların ticari, sosyal, kültürel, dini ve bilimsel etkinliklerini sürdürdüğü bir devlettir. Kısaca ne diyor? İmparatorluk diyor. Bir devlet imparatorluk statüsüne sahipse demek ki geniş ve zengin bir kültürel birikime sahiptir. Tamam mı? Mezhepsel farklılık. Şii ve Sünni çatışması bu dönemde de var değerli arkadaşlar. Safeviler. Halk kültürüyle kitabi kültürün yozlaşması. Hayır. Burada yozlaşma yok. Osmanlı yozlaşmaması için her şeyi yapacak sevgili arkadaşlarım. Millet sistemini ön planda tutacak. İstimalet politikasını ön planda tutacak. Herkes kendi dinini yaşayabilecek. Kendi kültürünü yaşayabilecek. Türk dilinin gelişimi burada hızlanmaz. İmparatorluk statüsünde olan bir devlette Türk dilinin gelişimi hızlanmaz. Çünkü Arapça ve Farsça ağır basıyor. Geniş ve zengin birikim doğru cevap. Kitabi kültürün başkent ve belirli şehirlerde gelişmesi. Hayır. Biz burada soruyu tüm Osmanlı toprakları için aldık. Sadece başkentte ve belirli şehirler için konuşmadık değerli arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Altıncı sorumuz.
Lale Devri'ni sona erdiren bin yedi yüz otuz Patrona Halil isyanında halk aşağıdakilerden hangisine karşı ayaklanmıştır? Bu arada size soruyu yönelteceğim. Bu soruda değil. Birazdan. Şimdi bakın. Bu olayı size anlatacağım. İsyan edenler matbaaya karşı değildi. Lale'ye karşı değildi. İtfaiyeye karşı değildi. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmak istenmesi. Bunu ilk düşünen kimdir? Genç Osman'dır. Hotin Seferi'nden sonra düşünüyor bunu. Ancak Yeniçeriler tarafından katlediliyor. Bunlar sarayın lüks ve israfına karşıydı. Hatta sarayın içine girip yeniliklere zarar vermiyorlar değerli arkadaşlar. Sarayda şatafatlı bir yaşam vardı. Zaten Lale Devri'ne biz ne diyeceğiz? Zevk-u sefa devri diyeceğiz. E, halk da bunu kaldıramadı. Arnavut Halil önderliğinde bir isyan başlatıldı ve Lale Devri sona erdi. Sonra birinci Mahmut tahta çıkıyor. Patrona Halil isyanını kökten hallediyor. Yedinci sorumuz. Soruyu burada size yönelteceğim. Hepinizi yorumda görmek istiyorum. Ne kadar çok yazarsanız o kadar akılda kalır. Yorum almak için yapmıyorum bunu sevgili arkadaşlar. Size kalmış bir şey. İsterseniz yapın, isterseniz yapmayın yorum. Ama yazarsanız, tekrar ederseniz daha çok işinize yarayacaktır. Hadi bakalım. Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'nın isyan ederek Osmanlı'yı tehdit etmesi üzerine Osmanlı'ya yardım göndererek boğazlar üzerinde imtiyaz elde eden devlet hangisidir? Bundan yıllar önce, yıllar önce dediğim üç dört yıl önce Osmanlı donanması Navarin'de yakıldı. beş yıl önce. Navarin'de yakıldı. Navarin'de Osmanlı donanmasının yakılmasında etkin rol oynayan devlet Rusya'dır. Ve burada ikinci Mahmut Rusya'dan yardım talep ediyor. Biz buna ne diyoruz? Denize düşen yılana sarılır. İkinci Mahmut Mehmet Ali Paşa isyanına karşı ilk önce Rusya'dan yardım istiyor. Sonra İngiltere'den yardım istiyor. İngilizlerle imzalanan antlaşma Balta Limanı Ticaret Antlaşması'dır. Peki Ruslarla imzalanan antlaşma hangisi? Antlaşma hakkında biraz bilgi verebilirsiniz. Arkadaşlarınıza faydalanır. Fransa alttan alta Mehmet Ali Paşa'ya destek veriyor. Yunanistan isyan sonrası bağımsız olacak. Hangi antlaşma? Edirne Antlaşması. Avusturya. Özellikle Fransız devriminden sonra Avusturya ile Osmanlı arası biraz iyiye gitmiş sevgili arkadaşlarım. İkisi de imparatorluk yapısında ya. Cevabımız B şıkkı. Antlaşmayı istiyorum sizden. Milli mücadelenin hazırlık safhasında Mebusan Meclisi'nin açılması konusunda Osmanlı hükümetine baskı yapılması durumunun aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle ilk kez olduğu söylenebilir? Cevabımız A şıkkı. Birazdan konuşacağız, tamam mı? Sivas Kongresi. Erzurum'daki kararlar Sivas'ta Yeniden görüşüldü. Hatta manda ve himaye kesin bir dille reddedildi. Sivas denilince aklınıza önemli olaylar gelsin. Ali Galip olayı, İrade-i Milliye Gazetesi ve Ali Fuat'ın batıya gönderilmesi. Amasya Genelgesiyle milli mücadelenin yol haritası çizildi. Amasya görüşmeleriyle temsil heyeti hukuken tanındı. Buraya dikkat etmen lazım. Mustafa Kemal Samsun'a çıktı. Hangi rütbeyle? dokuzuncu Ordu müfettişiyle. Müfettişi rütbesiyle. Şimdi Erzurum Kongresi'nde Mebusan Meclisi'nin açılması konusunda Osmanlı'ya baskı yapıldı. Peki hocam neden? Çünkü meclise halkın iradesi ön plandadır. Çünkü meclis açılırsa Osmanlı denetlenebilir. Tek başına karar vermez. Temsil heyeti de karar verir. Mesele buydu işte. Amasya görüşmelerinde açılma kararı alınacak ve sonrasında açılacaktır. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıdaki bazı sonuçları ve özellikleri verilen askeri başarı hangisidir? Bu başarıdan sonra Çerkez Ethem isyanı, isyanı bastırılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi İtilaf Devleti tarafından Londra'ya davet edilmiştir. Milat şifresini size vermiştim. Milat şifresinin içinde Londra'da vardı. Cevabımız birinci İnönü. Gediz Muharebeleri Çerkez Ethem ve Ali Fuat'ın başlattığı bir taarruzdur. Başarısızlıkla sonuçlanıyor. Kuvayi Milliye'nin kaldırılma kararı alınıyor. İkinci İnönü, siz orada sadece düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz sözü söylendi. Eskişehir Kütahya yenilgidir. Ordu Sakarya'nın doğusuna çekilmiştir. Sakarya Savaşı. Savaştan sonra doğu sınırı kesinlik kazandı. Hangi antlaşmayla? Kars Antlaşması'yla. Birinci İnönü Savaşı'na Yunanlılar ne diyecek? Taarruzu keşif diyecekler. Savaş sırasında Çerkez Ethem, Ethem isyanı çıkmıştır. Ö S Y M ikinci İnönü, İnönü Savaşı sırasında çıkan isyanı vermişti. Hangisiydi? Koçgiri'ydi. Tamam mı? onuncu soru. Atatürk'ün bu sözlerinin ilkelerinden hangileriyle ilgili olduğu savunulamaz. Atatürk yurdumuzu dünyanın en mamur, en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milli kültürümüzü muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracağız demiştir. Şimdi bakın. Muasır medeniyet gördün mü? Medeniyet gördün mü? Uygarlık gördün mü? Bu inkılapçılıktır canım. Sürekli ilerleme. Devletçilik, ekonomi, kalkınma, sermayeyi ön planda tutar. Sözden bunu çıkarabilir misin? Çıkaramazsın. Milliyetçilik denildi mi? Milli kültürü ön planda tutacaksın. Bazen şu sorular da geliyor. Atatürk diyor ki temel kendi içimizden çıkmalı. Doğrudan milliyetçiliktir. Kabotaj kanunu, milliyetçilik. Bunlara dikkat. Evet. on birinci soru. Ee, Anıl benden zor bir soru istemişti. Hadi bakalım. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin kontrolünde komünist yönetimler oluşturan devletler arasında hangisi yoktur? Güney Kore, Bulgaristan, Romanya, Macaristan, Kuzey Kore. Cevabımız Güney Kore. Bulgarlar, Macarlar, Kuzey Kore, Romanya bunlar S S C B'nin denetimi altındadır. Hatta bazıları uydu devletleri içerisindedir. Güney Kore, hatta Kore Savaşı'nı biliyorsunuz. Güney tarafında kim vardı? A B D. Kuzey tarafında S S C B vardı. Türkiye'de A B D'ye destek verecekti ve NATO'ya üye olacaktı. Buradan mantığı yürütebilirdiniz. Cevabımız A şıkkı. Bir denemenin daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.